Musa'cığım ben de seni arayacaktım ya. Ne oldu, araştırdın mı Gülten'i? Buldun mu bir şeyler? Aa, ciddi misin? Tamam canım, tamam. Çok sağ ol, çok yardımcı oldun. Aa, Gülten'e bak sen ya. Gülten neredesin sen?
Ne oldu Şevvalciğim? Merak mı ettin beni? Sana ne? Neredeysem neredeyim. Hem ben gidiyorum artık.
Nereye gidiyorsun?
Sana ne? Açık konuşayım, ben seni hiç sevmedim Şevval. Bir değişik kadınsın.
Bana bak. Benim terbiyemi bozma.
Boz boz, artık sana ihtiyacım yok. Sado'nun her şeyi anlattığı görüntü var ya. Hani kocanı nasıl öldürttüğün. Onu da Suzan'a sattım. Güzel de bir para aldım. Getirdi verdi çantayla beş yüz bini. Artık senin ve o sümsük çocuklarının ağız kokusunu çekmeyeceğim. Ha, kurutma makinesine çamaşırları atmadım. E bir zahmet sen atıver artık ha?
Bitti mi?
E, bitti canım.
Hah, dur kapatma. Dur bir şey diyeceğim sana ben. Vallahi Gülten'cim ben de boş durmadım. Seni araştırdım. Sen yaşlı bir kadına bakıyormuşsun. Ya kadının bütün parasını, pulunu, altınını alıp gitmişsin. Soyup soğana çevirmişsin kadını. Aranıyormuşsun. Ne yapayım ben şimdi? Hı? Bir de kalktın bana süslü püslü hikayeler anlatıyorsun. Acındırıyorsun kendini. Yok çocuklarımı özledim bilmem ne. Senin çoluğun çocuğun bile yokmuş.
İyi, aferin sana. Öğrenmişsin her şeyi. Ne istiyorsun benden?
Hemen o görüntüyü Suzan'dan alıp bana getireceksin. Yoksa seni polise ihbar ederim. Eğer ben içeri girersem sen de peşimden gelirsin Gülten. Bunu unutma. Hadi eve gel şimdi. Bekliyorum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.